Merhabalar arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle bir Lego kontrol setini aldınız. Ama nasıl kontrol edeceğinizi bilmiyorsunuz. İlk başta zaten gösteriyorlar ama ben yine de söylemek istedim. Lego Control artı Plus uygulamasını indirerek kontrol etmeye başlayacağız. Daha sette sete değişiyor. Evet, açılsın bakalım. Bendeki set bu. Sizde bu olabilir, bu olabilir, bu olabilir. Yani değişir. Lan bu değil. Keşke sana da sahip olsam. Set cidden iyi de kaldırıldı be. Kaldırılmasaydı onu da alırdık. Da bizde de bu var. Evet, bunun için ilk başta Bluetooth ve konumu açalım. Ara kapadım lan ben bunu. Gel bakayım. Açtım. Lan saat kaç? Ben video çekiyorum. Sıkıldım vallahi ya. Evet, geldi. Evet kanka, oldu. Şimdi seni bir halının şeyine yanaştırayım. Şu an halının ortasına. Heh. Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle şunu getireyim. Sağda bulunan şu şey aracımızın <clears throat> hızını arttırır. Bayağı arttırır hatta. Şu onun çaprazında turbo bulunuyor. Turbo basabiliyorsunuz tek bir şekilde. Ve normalden ciddi bir şekilde daha hızlı.
Bayağı hızlı gidiyor bu şekilde. Halıda da gidebiliyor. Normalde de gidiyor. Bu fren. Bir de frenler yani ay, ışıklarını kapatın. Basıyorsunuz sol hem titreşim hem de daha yüksek parıltılı bir kırmızı ışık çıkıyor stop lambalarından. Bu aracımıza yön verir. Yukarı GTA 4 şeyi açtık. Bir saniye, buna geleceğiz. <laughs> Ona geleceğiz. Yukarısı sola gösterir. Aşağı sağ. Bu feneri açıp kapatır. Şu an açık dursun. Gece olduğundan dolayı. Bu zaman yarış için kullanılır. Şu anda gerek yok. Bir de sola yaptığınızda sol tarafta bir ışık gelir. Sağda ise sağda. Bu daha çok hakimiyet gösterir. Şimdi sağ köşede bulunan şöyle bir yer var. Buna basıyoruz. Bastığımızda GTA 4 E Performance Tower diye bir yer geliyor. Ona basalım. GTA 4 gibi bir yer geliyor. Az önce açtım zaten. Şu da Learn. Bu da işte aracımız düz mü değil mi onu gösteriyor. Bakın şimdi onu elime alayım bir. <laughs> Şu an elime alıyorum. Şu an elimde. Yan çevireyim. Allahu Ekber, araba uçtu Allah. Araba ters taklattı. <laughs> Böyle setleri çok. Lan gözlerim kamaştı. Bir kontrol yapacağım. Sonra bunu videodan sonra yaparım. Tamam, onu videodan sonra hallederim. Sıkıntı değil ya. Evet, bu bu şekilde.
Sonlandıralım. Çık geri yapayım yine. Ne? Bu arada halıda araba kayıyor, onu söyleyeyim ha. Benim sette geri geri gidiyorum. Araba kaya kaya yan yan gidiyor lan. Vallahi kayıyor. Ana! Kayıyor lan araba. Fırı. Lan komik. Vallahi komik bir şey yani. Kedi gibi yan yan gidiyor arabaya. Öf, trend yok. Lan. Da bunu şey getirseler ya. Ben böyle şeylere çok alışık değilim. Evet, çıktı. <laughs> Takıldı. Toparlan gel, toparlan gel. Hast. Aldan biraz çıkabilirsin, bu sıkıntı değil. Şu an alından döndürmeye çalışıyorum. Bekle, hayır. Tamam. Ha. Hayır. <laughs> Ya. Lan çıktı. Devam. Vallahi keyifli bir video olacak gibi geldi bana. Ah! Ah, bacağımın altından geçti. Bir sen şu rüzgarlık mıdır artık neyse ne. Kuruldu mu, ne oldu lan? Nasıl? Bir saniye, ışık ışık. Lütfen ışık lütfen.
Bu kadar mı lan ışık? Ah. Evet, bir hız testi yapalım. Daha doğrusu lastik. <laughs> Şu an var ya çok hızlı gidiyor ama. O kadar hızlı giden bir araç ki. Yani <clears throat> baya boş bir arazide sürsek fırlayacak gidecek, o derece hızlı gidiyor. Aslında yani nerede sürülebilir ki burada? Burada bir yerde süremez. Burada sürecek yer yok. Ya bir alanım olsa hadi neyse diyeceğim, sürelim. Bakalım üstüme çıkabilecek. Bak 200'e çıkıyor bu araç. 285 82 biraz daha yüksek. 84 ya. 285'e çıkıyor mu? Söyleyeyim, kilometrenin altında da bataryanızı gösteriyor yani. O iyi. <laughs> Ya şu var ya, kadar güldük. Ama yalnız en iyi alınabilecek kontrol setlerinden mi? Evet yani. Şimdi de Supra'yı atayım bakayım. Supra almıştık. Onu bir göndereyim. Hadi iyi günler dileriz. İyi keyifler bro.